Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle meclis mahfazasını açıyoruz. Bildiğiniz gibi meclis mahfazası mora kadar oyun veriyor. Turuncu, turkuaz ve bu iki süreli item'ı mahfazadan çıkartıyorsunuz. Bunların olayı da şu görmüş olduğunuz e, taşlarınızı aktardığınız yerlerdeki şu aşağıdaki meclis hükmü bonusları. Şimdi bu yani defansif savunma karakteristiklerinizi arttırır. Canlılık, kanoslama, konsantrasyon falan. Bunları da açıyor bu arada diğerlerine bastığınız zaman. Ee, umarım güzel bir şey çıkarırız. yirmi üç tane kutu var bende şimdi. yirmi üç tane açacağız. Her on kutuda bir tane hediye veriyor. Biz direkt bir üçlü girelim. yirmi üçün üçünü bir alalım şöyle bir. Yani şu meclis tomara çıksa okeyim. Çünkü diğerlerini yavaştan e, yapmaya başladım. Ee, bir heyecanlandım ya. <laughs> Dur bir dakika. Tamam. E, yeşil verdi. Parça verdi. Kötü. Bir tane açalım. Ya mor atsın. Ona da razıyım şu mordan. Ee, parça istemiyorum ya. Kötü. Kötü attı gene. Hadi abi ya. Niye parça atıyor? Ya abi. Benim niye bu oyunda bir tane mahfazadan e, bir şeyim olmuyor? Böyle bir açtığım kutuda çat diye bir şey çıkaramıyorum ben ya. Neden ya? Mor ver abi. Aa fuck. Yeşil verdi. Ama abi olmaz ki şimdi. on bir tane kutu aç, on üç tane kutu açtım. Hep parça verdi. Ama şimdi e ne bu? Abi bu oyun beni sevmiyor ya. Vallahi bu oyun beni sevmiyor. Oyun diyor ki Oğuz sen mahfaza açma diyor. Sen mahfaza açma diyor. Sen çekme video diyor. Şuna baksana, bu ne oğlum?
Bu neydi abi? yirmi üç kutuda yeşil attı. Bu ne? Bu ne? Bu ne abi? Bu ne? Bu neydi? Of of. Neyse bir daha alayım ya. Al amına. Çıkmıyor zaten. Alın abi görün. Benim karakterde drop yok. Yok, çıkmıyor yani. Çıkmıyor yani. yirmi üç kutu açıyorsun, bir tane mor atmıyor ya. Tipe bak ya. <laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bu ne abi? Ya. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yani çıkmıyor. Çıkmıyor yani. Bilmiyorum yani bunun sebebi nedir? Ee, ne? Bilmiyorum. iki bin iki yüz kristal harcadım. Çıkan bunlar. Evet. Videomuz bu kadardı. Umarım size çıkar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.